Annişkocuğum, babamla Sarpiş'im birlikte geliyorlarmış.
Aa çok güzel, gelsinler canım. Nurhancığım da geliyor mu boncuğum?
Ya anneciğim pek sanmıyorum. Nurhan bu aralar çok yoğun çalışıyor. Malum ev alabilmek için çok yoğun.
Biricik, Sarpişkom'a söyleyelim. Yaptığı binlerce evden bir tanesini veriversin Nurhoş'a.
Yok Rüyam, yani Nurhan böyle bir şey kabul etmez.
Ay kusura bakma Biricik ama Nurhan da hem fakir hem enayi.
Aa!
Rüyam, lütfen sözlerine dikkat eder misin?
Lütfen, lütfen boncuklarım, tartışmıyoruz lütfen. Ayrıca babacığım Nurhan'a ev alma konusunda bir teklifte bulunmuş ama Nurhancığım kabul etmemiş.
Çünkü Nurhan böyle bir şeyi kabul etmeyecek kadar gururlu biri. Yani kimseyle benimle param için birlikte olduğunu düşünmesini dahi istemiyor.
Hayatım, bunu herkes biliyor. Böyle bir şey yok tabii. Aa.
Aman neyse neyse. Çok şükür benim Sarpişkom'un böyle sorunları yok. Yani benimle param için evlenmediğini %100 biliyorum. Çünkü Sarpişkom zaten zengin. <laughs>
Rüyam, umarım bir gün her şeyin para demek olmadığını anlarsın.
Aa. Ay niye sinirlendi şimdi bu? Ne söyledim ben annişko?
Hayatım akışına bırak, rica ediyorum. Öyle akmak istedi hayatın içine, bırak aksın. Sen de nasıl akmak istiyorsan öyle akarsın bir tane.
Aman annişkocuğum ben mi söyledim ona git fakir biriyle evlen diye?
Hayatım bak, para için çok yanlış düşünüyorsun. Para çok iyi bir hizmetçi, çok kötü bir efendidir. O yüzden sen takılma yavrucuğum. Değil mi?
Anladım. Yani galiba. Enteresanmış.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.